Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Ethos Sui Wallet nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle Ethos Sui cüzdanı açarak başlayalım. Google üzerinden ethoswallet.xyz web sitesinden Install Extension butonuna tıklıyorum. Açılan Chrome Web Store'da Add to Chrome diyerek extension'ı browser'ıma ekliyorum. Gördüğünüz gibi beni bir hoş geldin sayfasına aktardı. Buradan yeni bir cüzdan oluşturabilir veyahut da daha önceden kullandığınız bir cüzdan varsa güvenlik kelimelerini kullanarak onu import edebilirsiniz. Ben yeni bir cüzdan oluşturacağım. Burada bir şifre belirlememi istiyor. Şifremi belirliyorum ve Continue tuşuna basarak devam ediyorum. Burada kaydetmem için bana cüzdanımın güvenlik kelimelerini veriyor. Bu kelimeleri kaydetmem gerçekten çok önemli. Bunları dijital bir ortamda bile saklanması tavsiye edilmiyor. Bunları bir kağıda yazarak güvenli bir ortamda saklamayı tercih ediyorum ve sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Ve ben bu güvenlik kelimelerini kaydettim ve devam ediyorum. Devam edebilmemiz için öncelikle kopyalamamızı istiyor. Üstüne tıklıyorum ve kopyalıyorum. Ardından Create Wallet diyerek cüzdanımı oluşturuyorum. Burada kaydettiğimizi onaylamak için sırasıyla kelimeleri tekrardan girmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, güvenlik kelimelerimi sırasıyla yazdım ve continue diyerek devam ediyorum. Burada cüzdanınızı eğer customize etmek isterseniz, yani cüzdanınızı özelleştirmek isterseniz buradan bir emoji seçebilir ve arka plan renginizi değiştirebilirsiniz. Skip diyerek atlayabilir, continue diyerek devam edebilirsiniz. Burada cüzdanınızın temasını seçebiliyorsunuz. Gündüz teması veyahut da gece teması veyahut da sisteminizde hangi temayı kullanıyorsanız güncel olarak doğrudan onu alan bir seçeneğimiz var. Ben sistem olarak devam ediyorum ve bizden cüzdanımızı pinlememizi istiyor. Evet, gördüğünüz gibi cüzdan oluşturma işlemimiz tamamlandı. Şimdi sağ üstteki ikondan cüzdanımı açıyorum ve hep birlikte cüzdanım üzerinden neler yapabileceğimize bakalım. Buradan Use Faucet diyerek bizi Sui Discord'a yönlendirerek nasıl Faucet'ten token claim edebileceğimizi gösterebiliyor. Aynı şekilde sol üstteki ayarlar ikonuna tıklarsak açılan ayarlar bölümünden işlem yapmak istediğimiz ağı değiştirebiliriz. DevNet, Testnet veyahut da Custom Network'lerden birisini seçebilir. Aynı zamanda temamızı değiştirebilir ve Security kısmından da şifremizi güncelleyebilir ve güvenlik sözcüklerimiz ve private key'imizi görüntüleyebiliriz. Onun dışında Permissions kısmından daha önce bu cüzdanımızda bağlandığımız ve giriş yaptığımız web sitelerin bir listesini bulabilir. Güvenmediğimiz web siteleri buradan revoke diyerek izinini kaldırabiliriz.
Onun dışında burada gördüğünüz gibi NFT'lerimizi gösterebilir. Ticket kısmından eğer daha önce bir Capys mint edip KPI ticket mintlediyseniz bunları görüntüleyebilir. Aynı şekilde saat ikonundan da daha önce gerçekleştirdiğiniz transaction'ları görebilirsiniz. Sui'yi ve Ethos cüzdanını daha fazla keşfetmek istiyorsanız sağ alttaki Explore butonuna tıklayarak açılan web sitesi üzerinden tokenlar, koleksiyonlar, oyunlar, NFT'ler hepsini görüntüleyebilir ve bunlar üzerinden işlemler yapabilirsiniz. Bu video için bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.